Başlıyoruz oyuna. 6. bölümden devam ediyoruz.
Oh my god.
Bekleyemedi, beklenmeyen, devam etmesini istenmeyen.
Lan.
2.
Evet, iki arkadaş. Bu ne ya?
3.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bunu nasıl tek denemede yapıyorlar ya, anlamıyorum ben.
5 bitti lan.
Al. Beraycık.
Ortaya ben burayı terk et. Bak.
Döverim seni bak, geçemezsem döverim.
Ya biz...
Oha.
Beray.
He, sistem şöyle.
Lan.
Kaç kere öldün adam gibi söyle.
Ya ben böyle oyunu ya.
Git. Tamam git. Bana ne?
Abi hep havaya giriyorsunuz ama ya. Ya. Abi bölüm geçilmez. Bu bölüm geçilmez. Acaba videoyu durdurup şey mi yapsak?
2.
Delirme anlarımızı da çeksek.
Oh yeah.
Abi sus.
Aa!
Şu çek.
Lan.
<laughs>
Oh.
Oyunun bug'ını.
Hack buldum.
Hack yani.
Oha geçtim. Lan dur.
Lan kaç kere öldün?
Ya 10 kere öldüm.
Dur. <laughs> Bir şey deneyeceğim. Olmadı, dur. Tamam şimdi başlıyorum. Al.
Bu bölüm
Ne
Al şu.
babaya geçiyor.
Abi unutma.
ne ne? Gara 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 this is for
Ya bir sus. O Thug Life şarkısı.
Bak sayılıyor vallahi. 2
Benimki sayıldı abi.
3 4 5 bitti.
Abi oyunun bug'ını bulduk ya lan.
Hayır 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 hayır.
Lan bitti Beray. Yapma.
Ya bir kız. Ya ne yapıyor abi ya? Ben Beray'ı döveceğim yakında. Popoya şaplak. Popoya şaplak. Popoya şaplak. Popoya şaplak.
Ya şurada yandım.
Ay yemin et.
Yemin ederim.
Nerede yandın?
Videoda görürüz lan.
Tamam.
Dur lan. Kaç kere öldün? Ya
Bu son hakkım.
tamam öldüm. Ya biz... Ya abi şuna bir şey deyin ya. Allah şunu. Adamı küçük Emre çevirdi.
Bak lan istersen vallahi geldim oraya.
Hook. Ne?
Oha. Ya bir sus. Lan ikisini sen attın.
Oha! Seni sarımsaklayalım.
10 kere öldün lan. Oha 170 170 170 Yok.
Olmuyor. Olmuyor. Oha.
Ah.
Bu nasıl bir cenabetlik?
<laughs> Tamam Beray. Gerisi sana kalmış artık.
Ha, beni döveceksiniz değil mi çakallar?
Vallahi ben oyunun bir uyanıklığını buldum. Yaparım ben abi. Siz kimsin lan sen?
1 2
Aslında bu bölüme de Enis sayesinde geldim.
3 4
Oh!
Aa geldim.
5 6 10 kere öldüm, bırak.
Tamam. Burada oyunun bug'ını bulmak gerekiyor. Çünkü bölüm normalde geçilmez abi. Değil mi?
Ben bir geçmeye çalışıyorum vallahi ya.
Şiddetli PvP savaşları.
Bunu amına koyayım hemen yanıyorum.
<laughs> Tövbe yarabbi ya. Lan küfür etme. Ondan sonra kanal kapatıyor. Kapatmak zorunda mı ne kalıyoruz? Aslında kanal hiç kapanmadı. Kanal daha yeni açtık. 2-3 hafta oldu. Ya. <laughs> Çok pis tokat attım. Küçük Emrah çevirdik adamı. Gel lan, kaç kere öldün?
10.
<laughs> 11. Tamam bak tokat atma. Abi şuraya geldim. Yemin ederim.
Şuraya tıkla. Aa yoksa harbi geçilmez. Oyuna bak lazım.
Kaç kere öldün lan?
4. 5. Al bakalım.
215.
215.
Hı.
Evet. Rekor 1000. Bir hadi. Hadi 1000'e doğru. Abi oyunun bug'ını bulacağız ya. Böyle geçemezsin sen.
Kimse geçemez.
Bak oraya geleceksin, ondan sonra fırlayacaksın.
Tabi oyunu bitiren adam hariç.
Ya abi adam onlar işsiz onlar.
Son hakkın ha. Bitti.
Şimdi arkadaşı hacker'mış. Facebook hacker'ıymış. Hesaplarınıza dikkat edin. Bunun arkadaşı sizi
Başla.
aynen. Bak şuraya kadar geleceksin, ondan sonra oyunun bug'ını yapacaksın. Benim yaptığım gibi. Lan oyunun bug'ını nasıl yaptık ki lan?
Şimdi
Videoda görürüz.
Lan yanlış yere gittim.
Oha.
troll yapayım mı troll?
Hayır lan.
Trolololo sıçtı.
<laughs> Ya abi ya bir sus. Ya. Abi ya. Lan çok hızlandı bu. Bir çekin. Allah'ım yarabbim. Koktu lan.
Videonun başlığına şey yaz.
<laughs>
Beray osurdu yaz. Harbi yaz.
Sen osurmuş olmuyorsun. Video oldu bize.
Al.
Osur.
Ya bir sus. Bu videoyu koymayacağım ben ya. Koyarım ya da.
Başlığa Beray osurdu.
<laughs>
Boktan imparatorunu koyuyor.
Ya!
Ya.
Abi orada bug yapacaktım. Bak bak. Aslında onları alsam bile gene ölürdün yani. Orada kurtulamazdım. Aha, adam alıyor lan. Şşt. Spam point. Abi.
En başa geldik ya artık.
Abi. Abi.
Bırakıyor oyunu.
Niye en başa geldik?
Hakikaten lan. Dur. Ya abi ya böyle saçma şey mi olur ya?
Ya.
Oyunu sil. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten arkadaş.
Tamam biz bölümü bitirelim ya.
Dur ya dur. He, oyun bug'ı buldu. Dur dur.
Bekle, ben anladım.
Ya bir dur.
Nasıl geçildiğini biliyorum artık ben.
Oha.
Ver ben geçeyim oğlum.
Ya abi zaten senin yüzünden buralara geldik.
Tamam ben yine getiriyorum ya.
Ne geçmesi? Oha. Yok lan. Hiçbir şey değişmeyecek. Clash of Clans yükle diyor da. Onu yükleyemeyiz.
Fakiriz.
Sıkıyor oyun ya. Yok be, sıkıyor oyun. Yani beğenmeyebilir. Lan orada bug yapacaktı salak. <laughs> Mal ya bu çocuk.
Ah! Ah, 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 ah.
O 260.
Ya oraya niye geldi? Ben çok saçma.
Ya bırak şu oyunu.
Oh.
Ah!
<laughs> Evet. Tuna. Hacker Tuna. Gene Tuna. Gene gol. Gene kaybedilir.
Yine Kenshi,
En uzun
Fuck you.
yine Mortal Kombat.
Fuck you bitch.
Motherfucker bitch, motherfucker bitch.
What a fail.
Abi acaba spawn point çekti mi?
What a fail.
Abi buraya geçtiğimizde şey oluyor.
Geçmiyor.
Aynen oraya geçmiyoruz.
Sen bu bug'ı yapıyorsun ha.
Hayır.
Mike.
Oh. Dur. Arkadaşlar görüyor musunuz?
10 kere yandın sen zaten de neyse.
<laughs> Lan ben oyunu bugün bak şuraya değmeyelim. Oyun bizi ya taşak geçiyorlar bizimle.
10 kere yandın ver.
Ya tamam. Ya abi ya ne yapıyorsun?
Mal öleceğiz şimdilik.
<laughs> Her şey sana bağlı. Her şey.
Ama ben ne yapayım?
<laughs> Tamam.
Bu bak kolay.
Alıştık artık ya. Değil mi? Alıştık artık o bug'a.
Bak yapmadan geçelim. Ama imkansız.
Hayır değme sakın. Katıksız mı?
Ya şu
Aa dur ya. Oha kaç dakika oldu lan?
bu videoyu koyayım abi.
Arkadaşlar bölümümüzün de sonuna gelelim. Seri devam edecek. İyi seyirler. Lan video bitti. <laughs> Ne iyi seyirler. Her neyse arkadaşlar. Hoşça kalın.